Emanet yeni bölümde neler yaşanacak, merak edilenler analizimizde, öncelikle İdris'in gerçek yüzü artık ortaya çıksın, Nana ve Yaman aşkı da başlasın isteyenler, videomuzu beğenin, kaç kişi olduğumuzu görelim. Dizinin yeni bölümünde Yaman ve Nana daha çok yakınlaşacaklar. Yusuf'un daha iyi olması için, ikili birbiriyle vakit geçirmeye başladıkça, birbirlerini daha yakından tanıyacaklardır. Nana Saatçi Veli'nin dediği gibi doğru parçalara adım adım yaklaşacak ve Ziz'in katilinin Yaman olmadığını görecek, böylelikle gerçek düşmanlarının İdris olduğunu da görecekler. Diğer taraftan Aynur, Nana ve Yaman yakınlığını hazmedemeyecek ve kendi sonunu getirecektir. Son olarak Duygu ve Ali aşkında yepyeni gelişmeler yaşanacak. Ali gerçekleri öğrenirken, Yağmur'un da ona uygun olmadığını görecek ve ayrılık kararı alacaktır. Ali ve Duygu'yu çok zor bir süreç beklemekte. Analiz videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.